Kurtlar Vadisi Kaos diye bir dizimiz olacak inşallah. Senaryosunu yazdık. Onu yakın bir zamanda televizyon ekranında inşallah Şubat ayı gibi düşünüyoruz. Nasip olur. Senaryosu bitti. Yani bitti derken birkaç bölümü yazıldı. Tabii ki üzerinde değişiklikler olacaktır. Gündemi yakalamak anlamında. Ama yani yakın bir zamanda artık e, fragmanlarıyla. Kaos e, aslında e, kaos yönetimi diye bir e, ideoloji var. E, ve o ideolojide dünyayı kaosa e, yönlendirip kaosla yönetmek. Biz de e, bu kaos yönetiminden nasıl e, kurtulabiliriz? Nasıl çıkış sağlayabiliriz? E, derdini şimdiden e, anlatmaya çalışacağız. Ve kaos durumlarında evet. e, elimizden neler alınır, e, nelere e, karşı e, savaşmamız gerekir, nelerden muzdarip olabiliriz, bunları e, hikayemizde anlatmaya çalışacağız. E, yakın e, coğrafyamızdaki e, ve e, işte körfez olsun bu e, civardaki bütün ülkelerle e, değişen denklemde, siyasi ve coğrafik denklemde. Ee, bizler nerede olacağız nasıl duracağız neler yaparız bunları irdeleyecek hikayelerimiz olacak ee, Ayrıca tabii Global anlamda da ee, ta işte Myanmar'dan Afganistan'dan Makedonya'ya Hatta Hatta Amerika'ya artık uzanan hikayeler ee, olacak